Kanal meselesi bahsettiğiniz detaylara inilmeden bir kere biz olaya daha büyük pencereden bakıyoruz. Bu büyük bir tehdit İstanbul için. Hele hele ülkenin böyle bir ekonomik zorluk çektiği ortamda şuradaki çocuklar ne sordu bize? Başkanım tabletimiz yok, başkanım kırtasiyemiz yok. Belki bazılarının üstünde giysisi yok. Şimdi böyle bir sorunu yaşadığımız ortamda bunlar bu şehir adına konuşulacak işler değil. Konuşmak büyük bir ihanet, zul, günah, yazık. O bakımdan biz olaya böyle bakıyoruz. Kaldı ki bu beton satığın, o beton kanalın çevresine kurulacak olan alanların kime ait olduğunu da kimse bilmiyor bu arada. Yani 3-5 metrekareyle birkaç köylü vatandaşımızı mutlu ettik naraları atarlar önümüzdeki günlerde. Öyle bir mutluluk yok. Orada çok mutsuz olacak İstanbullu ve Arnavutköylü, ben onu biliyorum. Bu yönüyle bakmak lazım. Kanal meselesi geniş bir mesele.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Muhammed, evin nerede, uzak? Sen her zaman mendil satmaya geliyorsun burada.
Her zaman değil, bazen ben gel.
Kaç kardeşin var?
Altı. Annem doğdu. Ben onlara mama almaya çalışıyorum.
Evin nerede? Tamam. Peki kaça gidiyorsun sen?
Ben de
4'e. Seni bir şey yapalım, tamam mı? Görüştürelim senden birini, olur mu? Evine gelsin, anneni görsün. Adresini biliyor musun? Verebilir misin adresini?
Bende şimdi adres yok.
He?
Bende adres yok şimdi.
Telefon yok mu? Telefonu yok mu annenin telefonu?
Annenin telefonu.
Tamam. Gel, gel bakayım. Kalk, kalk sen kalk. Al onları. Al onları. Baki. Kim var? Ha, Baki.
Bir dakika arkadaşlar. Baki Bey.
Delikanlının burada çocuğumuzun bir şekilde adresini alacak bir görevli belirleyin buradan. Adresini alsın, bir annesinin, ailesinin bir geçim durumuna bir bakılsın. Bak abi sana yardımcı olacak.
Hoş geldiniz.
Misiniz? Sağ olun, teşekkür ederiz.
Ben Terzi Cevdet Koç.
Evet, evet sizi.
Sizler için çok dua ettik.
Allah razı olsun.
Sonunda başardık. İnanın ki seçimden pazar günüydü ya, cuma günü Süleymaniye Camisi'ne gittim. İmamın sol tarafına. Orada yerim sabit olsun diye bir halka da var tarihi. Orada secdeye kapandım ve kazandık.
Ne mutlu bana, Allah razı olsun.
Kazanınca tekrar teşekkür için gittim ama hani iade olduydu ya.
Tamam. <laughs>
Dedim ki Allah'ım utandırma, tekrar dedim gideceğim ve sözümüzü tuttuk. Rabbimize hamdolsun.
Amin, amin.
Kırmadınız, buraya kadar geldiniz.
Estağfurullah.
Bloklar var. G blok. Şimdi A blok şu an görmüş olduğumuz alan burası. Auditorium ve çok amaçlı salon diye geçiyor. Üstünde yürümüş olduğumuz C bloğumuz bilim ve sergi salonu. Şurada B bloğumuz kreş ve halk sağlığı. Şu binamız kreş ve halk sağlığı.
İkiye bölünüyor. Aslında onu bir daha çalışabiliriz.
Evet. Gelirken solumuzdaki bina yüzme havuzu spor merkezimiz. E blok arkamızda bulunan bina. Orada derslikler var. İSMEK olacak burası 11 sınıflı ve çok amaçlı bir salonumuz var burada. 100 metrekarelik. <clears throat> Diğer şu köşede görünen de F bloğumuz var başkanım. Burada da büyük bir market olabilecek bir ticari birimizle beraber bütün kompleksimiz bu şekilde. G bloğun altı otopark, üst tarafı da meydan başkanım. 91 araçlık otoparkımız var burada.